Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen, sevgili sekizinci sınıf. sekizinci sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı altıncı senaryo yani son senaryoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu dönemin yani e, birinci dönem birinci dönemin diyelim artık hatta son yazılısına beraber hazırlanıyoruz arkadaşlar. Diğer senaryoları da izlediğinizi varsayarak umarım sizinle güzel vakit geçirebilmişimdir. Ben soruları hazırlarken çok keyif aldım. Zorlandım orası ayrı. Ama sizin için emek harcamak benim için gerçekten çok güzeldi. Umarım ikinci dönemde yine beraber oluruz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen ilk soruya geçmek istiyorum. Yazının P D F'ini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bir fuar alanındaki duvara altmış santim genişliğindeki tanıtım afişleri otuz santim aralıklarla, alt sıraya ise kırk beş santim genişliğindeki ürün görselleri on beş santim aralıklarla sırayla yan yana dizilmiştir. Afiş ve görsellerin dizilimi duvarda aynı noktadan başlayıp aynı noktada bitmektedir ve duvardaki tüm boşluklar aynı düzenle kullanılmıştır. Duvarın uzunluğu sekiz metre ile on metre arasında olduğu bilindiğine göre duvara toplamda kaç adet tanıtım afişi dizildiğini bulunuz diye sormuşuz. Evet arkadaşlar, bu soruyu şöyle çözebiliriz. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. altmış santim genişliğine tanıtım afişi koydum. otuz santim boşluk bıraktım. altmışı koydum, otuz bıraktım. Aynı şekilde alt sıraya kırk beş santimi koydum, on beş santim boş bıraktım. kırk beşi koydum, on beş santim bırak, boş bıraktım. Yani e, yukarıdan bahsediyorum. altmış santimle otuz santimi toplarsam arkadaşlar doksan santimlik genelde bir örüntü elde eder miyim? Ederim. Aynı şekilde alt sıraya geldiğimde kırk beş santim ve on beş santimi topladığımda beş, beş, on, onun sıfırı elde var. bir, dört, bir daha beş, bir daha altı. altmış santimlik e, aralıklarla ya örüntü gibi düşünebilirsiniz. E, şey yapacak mıyım? İş yapacak mıyım? Evet. Şimdi yukarıdaki adam şöyle diyecek. Ben doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş diye gideceğim. Aşağıdaki de de şöyle diyecek. Ben altmış, yüz yirmi, yüz seksen diye gideceğim. Yani bunlar da dikkat edin. Aynı noktadan başlayıp aynı noktada biteceği için benim altmış ve doksan sayılarının nesini bulmam lazım arkadaşlar? Evet, ekoklarını bulmam lazım. altmış ve doksan. Bence direkt e, ekoklarını şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Bakın kolay bir soru. altmış, yüz yirmi, yüz seksen diye gidiyor. doksan, yüz seksen. Aha iki de buldum. <laughs> Gördünüz mü? E, direkt bu belliydi. Ama ya hocam ben illa işlem yapmak istiyorum. Hani bu arada bu da bir işlemdir de. Yani illa e, şu algoritmayı kullanmak istiyorum derseniz de tabii pekala kullanabilirsiniz. ikiye böldük otuz, ikiye böldük kırk beş. ikiye böldük on beş, ikiye bölünmüyor.
üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, üçe böldüm beş, üçe bölünmüyor bir, beşi beşe böldüm bir, çarptım da iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, beş kere dört yirmi, yirmi çarpı dokuzdan yine bakın arkadaşlar yüz sekseni elde ettik. Tamam, problem yok. Yani arkadaşlar yüz seksen santim aralıklarla. Dikkat edin, duvarımın benim boyunu, boyu arkadaşlar yüz seksen olabilir. Tamam mı? Dikkat! Duvarın uzunluğu sekiz metre ile on metre arasında olabilirmiş. Yani yüz seksen santim olamaz. bir metrenin yüz santim olduğu bilgisini vermiş. Yani duvarımın arkadaşlar boyu sekiz yüz santimle bin metre olduğunu söyleyebilirim. Tamam, bu aralıkta değer alacak. O zaman ne yapacağım? yüz seksen sayısının katlarına bakacağım. Haydi bakalım. Rengimizi değiştirelim. yüz seksen ne oldu? üç yüz altmış. Bir daha yüz seksen eklersem beş yüz kırk mı olur? Bir daha eklersem arkadaşlar şöyle ekleyeyim. Ee, iki, yetmiş iki, yedi yüz yirmi. Bir daha eklersem şöyle dokuz yüz oldu mu? Oldu. Evet. Şunları sileyim. Ee, <laughs> isterseniz tabii toplayabilirsiniz. Ben sırf işlem kalabalığı olmasın diye. Şöyle yedi yüz yirmi idi o. Tamam. dokuz yüze ulaştım. Bir daha eklesem ne olur? bin seksen olur. Gerek var mı? Hayır. Aşıyor çünkü. Bunu alamam. sekiz yüz ile bin arasında tek bir değerim var. O da dokuz yüz. O zaman ben duvarın boyunu buldum. dokuz yüz santimmiş. Ne yapacağım arkadaşlar? Benim diyor ki kaç tane tanıtım afişi dizildiğini bulun diyor. Tanıtım afişlerim neydi arkadaşlar? Örüntü desenim arkadaşlar doksan santimlikti. O zaman yapmam gereken tek şey, rengi değiştirebilirsem evet, dokuz yüz ifadesini yüz, e, pardon yüz seksene değil tabii doksana bölmek. Çünkü dedik ya kendileri doksan santimlikti şuraya. Hı. doksana bölersem on tane tanıtım afişi dizileceğini bulurum. Anlaştık mı? Harika. O zaman hemen geçtim İkinci soruma. Bir öğrencinin her iki yüzünde de tam sayıların yazdığı dört adet kartı bulunmaktadır. Her bir kartın ön ve arka yüzünde yazan sayıların toplamı beş olarak belirlenmiştir. Kartların bir yüzünde yazan sayılar sırasıyla eksi üç, iki, altı ve dörttür. Öğrenci kartların görünmeyen kısmındaki sayıyı taban, görünen kısmındaki sayıyı da üst olacak şekilde dört tane üslü ifade oluşturmuştur. Buna göre oluşan üslü ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Büyük, e, bu arada şey üslü ifadeleri olacak şurada, tamam mı? Hı, tamam, harika. Şimdi arkadaşlar tek tek yazalım. İlk kartımda eksi üç yazıyormuş bir tane yüzü. Hani fark etmez. İkincisinde iki, ikincisi, üçüncüsünde altı, diğerinde de dört yazıyormuş. Önce bir görünmeyen kısımlarını bulalım. Bunlar görünen arkadaşlar. Madalyonun diğer yüzü görünmeyen.
Görünmeyen kısımları bulalım. Arkadaşlar ikisi görünenle görünmeyen kısımdaki sayıların toplamı neydi? beşti. Yani ben eksi üç ile kimi toplarsam cevabım beş olur. Bakın bu dediğim şeyi yazıyorum. Eksi üç ile kimi toplarsam cevabım beş olur diyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Ee, toplama işleminin tersi çıkarma işlemi gibi düşünebilirsiniz. Yani beş ifadesinden eksi üçü çıkartırsanız cevabımız ne olur arkadaşlar? sekiz olacaktır. Artıdan artıdan görünmeyen kısmında sekiz vardır. Tamam, devam. iki ile ben kimi toplarsam cevabım beş olur diyorum. Aynı mantık, toplamanın tersi çıkarma. beşten ikiyi çıkartırsam cevabım üç olur. Görünmeyen kısmında üç varmış. altıyı bulalım. altı ile ben kimi toplarsam cevabım beş olur diyorum. beşten altıyı çıkartırsam dikkat edin eksi bir kalır. Tamam. Geldim dört ile kimi toplarsam beş olur. Bence kabak gibi belli ama hani yine biz işlemimizi yapalım. dörtten beşten dört <laughs> çıktı bir. Tamam. Burası da birmiş. Sıkıntı var mı? Yok. Harika. Devam. Şimdi arkadaşlar şurayı komple sileceğim. Ee, çünkü yer kalmasını istiyorum bana. Çünkü şey yapacağız. Ee, sıralama yapacağız. Tamam mı? Devam edelim. Burası önemli. Görünmeyen kısmındaki sayılar taban. Yani buralar neymiş arkadaşlar? Taban. Görünen kısmındaki sayıları da üs olarak yazacakmışım. Yani ilki için yapıyorum. sekiz üzeri eksi üç. üç üzeri iki. Görünmeyen üç, görünen iki. Eksi bir üzeri altı ve bir üzeri dört. Harika. Cevaplarını bulalım. Hesaplamaya gerek var mı arkadaşlar? Gerek yok aslında da ben sizin için yazayım. sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dört ile bir de sekizi çarparsam otuz iki, elde var. üç, yirmi dört, yirmi yedi, on, otuz iki elde var. üç, altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, beş yüz on iki aynen öyle. Şurayı bir silelim de beş yüz on iki olacak. Tamam, ya da bin yirmi dördün yarısı gibi düşünebilirsiniz. Neden? iki üzeri ondan. Neyse, beş yüz on iki. Tamam. Çok güzel. üç kere üç dokuzdur. Eksi bir üzeri altı nedir arkadaşlar? Üssümüz çift sayı olduğu için payda tabanımızda negatif olduğu için cevabım pozitiftir ve birin her kuvveti nedir arkadaşlar? Kendi birdir. Tamam. Eğer beş olsaydı üstümde eksi bir olacaktı. bir üzeri dört zaten dedik bir. Tamam. birin her kuvveti nedir arkadaşlar? bire eşittir. Harika. En büyüğü kimdir diye baktığımda bakın arkadaşlar aslında çok basit belli ama eksi bir üzeri pardon bir bölü yüz elli iki bir bölü beş yüz on iki ifadesi kimle kim arasında değer alıyor diye ben size sorsam ne dersiniz arkadaşlar? sıfır ile bir arasındadır aslında bu ifade. Neden? Çünkü basit bir kesirdir. Yani rasyonel sayı olarak da bakarsak bu sıfır ile bir arasında. dokuz dediğim adam zaten hani bir doğal sayıdır, dokuzdur. Diğeri bir, bir. O zaman en büyük kimdir arkadaşlar? dokuzdur. Üslü ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayın dediği için direkt böyle yazıyorum. dokuz büyüktür. bir eşittir bir. Fark etmez. Hani hangisini önce yazdın zaten eşit. Sonra da arkadaşlar büyüktür bir bölü beş yüz on iki diyeceğim. Tamam. Cevabım budur. Benden hani kartlarla artık bir şey yapmamı istemediği için bu şekilde bırakacağım. Tamam. Devam edelim. Üçüncü sorumla. Bir kargo aracı toplam uzunluğu kök dokuz yüz kilometre olan bir yolculuk yapacaktır. Yolun ilk yarısını dakikada kök üç <laughs> cevabı söyledim. Kök dokuz kilometre hızla gitmiştir. Yolun ikinci yarısında dakikada kök yirmi beş hızla gitmiştir. Buna göre bu kargo aracı yolun tamamının kaç dakikada gideceğini bulunuz demişiz. Arkadaşlar yapmamız gereken şey aslında e, tam kare ifadeleri kök dışına çıkarmak. Kök dokuz yüz dediğim adam hakkında bir fikri olan var mı arkadaşlar? Bence direkt gördünüz ama ben şuraya tekrar sizin için ayırmak istiyorum. üçe böleyim ne olur arkadaşlar? üç yüz olur. Bir daha üçe bölsem yüz kalır. beşe bölsem ne olur arkadaşlar? yirmi. Bir daha beşe bölsem dört. ikiye bölsem iki. ikiye bölsem bir. Ya hocam illa iki ile başlamamız gerekmiyor mu? Hayır, öyle bir kural yok. Tamam, sakın öyle düşünmeyin. Hangisiyle canınız ne isterse ona başlayabilirsiniz. Kök dışına çıktı üç. Kök dışına çıktı beş. Kök dışına çıktı iki. O zaman kök dokuz yüz dediğim adam üç çarpı beş çarpı ikiden on, otuz oldu mu? Evet oldu. Yani toplam uzunluğu otuz kilometre olan bir yolculuk yapacakmış. Tamam. Bu arada otuz kilometre çok az değil mi? Kargo aracı için. Yani çok rahat bir şekilde gidilebilecek e, iller arası. Neyse öyle bir yorum yapasım geldi. Geldik kök dokuz diyor. Kök dokuz nedir arkadaşlar? Zaten üçtür. üç kere üç dokuzdan harikasınız. Burası üç kilometre böyle hızla gidiyormuş. Bir de kök yirmi beşim var. Kök yirmi beş nedir? Zaten direkt söylersiniz. beştir arkadaşlar. Harikasınız. Burayı da beş kilometreyi söyleyeceğiz. Tamam. O zaman arkadaşlar şimdi dikkat. İlk yarısını diyor. Bakın soru daha bitmedi. Yolun ilk yarısını yani on beş kilometreyi dakikada üç kilometre olacak bir hızla giderse on beş bölü üçten cevabım beş dakika olacak mıdır? Evet.
Devam ediyorum. Yolun ikinci yarısını dediği için on beş kilometreyi düşüneceğim. Ve on beş bölü beşten de burayı da üç dakika olarak bulacak mıyım? Evet. Tamamını kaç dakikada gideceğini bulunuz diyor. beş dakika ile üç dakikanın toplamının sekiz dakika olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam, geçtik. Dördüncü soru. Kök a artı yirmi altı ifadesinin rasyonel bir sayıya eşit olduğu bilinmektedir. Hmm, öğretmenim rasyonel bir sayı eşitse aslında bu tam kare bir sayı mıdır? Yani a artı yirmi altı dediğim adam aslında tam kare bir sayıdır. Neden? Tam kare sayı diyeyim. Çünkü kök dışına bir rasyonel sayı, bir doğal sayı olarak çıkabiliyor. Tamam mı? Buna göre A'nın alabileceği en küçük doğal sayı ile en büyük negatif tam sayının toplamını bulunuz diyor. Şimdi devam ettim. Geldim buraya. Şimdi arkadaşlar A artı yirmi altı diyor. Doğru muyum? Dedik ki A artı yirmi altı ifadesi tam karedir. Bu yorumu daha önce yazmıştık zaten. Bir daha yazalım. Tamam, tam kare sayıymış. Şimdi çocuklar şunu düşüneceğiz. Acaba A'nın diyor en küçük doğal sayıyla diyor. Yani A yerine ben bir versem yirmi yedi. Tam kare değil. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı durdum. Yani eğer ben A dediğim adama on dersem, benim A artı yirmi altı dediğim ifade on artı yirmi altıdan otuz altı olur mu? Evet olur. otuz altı da tam kare bir sayı mıdır? Evet. Hatta yirmi altıdan sonraki ilk tam kare, yani yirmi altıyı ekleyeceğimiz zaman ilk çıkan önümüze tam kare sayı otuz altıdır. O zaman A'nın alabileceği en küçük doğal sayı değerini on olarak buldum. Devam. Bu sefer de şöyle yapacağım arkadaşlar. A artı yirmi altının e, yine bakın tam kare yazayım ben şuraya. Tam kare bir sayı ve A dediğim adam bu sefer en büyük negatif tam sayı diyor. Hmm, şimdi en büyük negatif tam sayı. Bu arada en büyük negatif tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Tamam. Devam edelim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört böyle gideceğim. Bakalım eksi bir versem, eksi bir versem arkadaşlar eksi a artı yirmi altı eşittir. Eksi bir artı yirmi altıdan aha yirmi beş olur, durdum. yirmi beş tam kare bir sayıdır. beşin karesidir. Doğru muyum? Evet. O zaman en büyük negatif tam sayının değerim de eksi birdir. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Ihlamur ağacı rengimle yazıyorum. on. Bunların toplamını soruyor. Artı eksi birden ondan bir çıkarttığımda nedir cevabım arkadaşlar? dokuzdur. Tamam. Devam.
Geldim beşinci soruma. Yukarıdaki çizgi grafiği bir hafta boyunca Ay kafesine giden müşterilerin sayısını vermektedir. Buna göre Ay kafeye haftanın ilk dört günü gelen toplam müşteri sayısının son üç gelen toplam müşteri sayısına oranını bulunuz diye sormuşuz. Tamam, kolay bir soru arkadaşlar. Çizgi grafiğini yorumlamamız gerekiyor. Şimdi ilk dört günü, haftanın ilk dört günü pazartesi, salı, çarşamba, perşembedir. Son üç günü nedir arkadaşlar? Cuma, cumartesi, pazar. Bana bunları oranlaması, oranlamamı istemiş. Baktığımda pazartesi günü arkadaşlar şöyle baktığımda yirmi kişi gelmiş. Pazartesi günü yirmi. Salı gününe baktığımda arkadaşlar on kişiyi görüyorum. Çarşamba gününe baktığımda hmm, biraz daha fazla gelmişler. otuz kişi gelmişler. Ve perşembe ilk dört gün dediği için perşembe gününe de baktığımda arkadaşlar kırk kişini kırk kişiyi görüyorum. Tamam, o zaman ben bunları bir topladığımda sıfır, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, yüz kişi olduğunu görür müyüm? Görürüm. O zaman yüzün kime oranını bulacağız acaba? Bakalım. Rengimi değiştirdim. Cuma günü arkadaşlar bakın kırkla devam ediyor. Cuma günü kırk. Cumartesi günü evet rekor bir katılım gelmiş. altmış. Cumartesi günü altmış kişi. Pazar gününe baktığımda da arkadaşlar elli kişi, yine fazla insan gelmiş diyebiliriz. Topladığımda yüz elli olur mu? Evet olur. Buradan da arkadaşlar bana ilk üç gününün son üç gününe, aman ilk dört günün son üç gününe oranını dediği için yüz bölü yüz elli olacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda on bölü on beş olacaktır. Tekrar sadeleştirdiğimde arkadaşlar ne olacaktır cevabım? iki bölü her iki tarafı beşe böldüğümde iki bölü üç olarak bulacağım cevabımı. Tamam, bu kadardı. Geçtim. Çizgi grafiği ile alakalı bir soru. Bir torbada ve olasılık, bir torbada kırmızı topların sayısı dört B eksi beş, beyaz topların sayısı iki ise iki B artı yedidir. Topun torbadan rastgele seçilen bir topun kırmızı ve beyaz renkte olma olasılıkları birbirine eşit olduğuna göre eşit olduğuna göre torbada toplam kaç tane top olduğunu bulunuz. Şimdi çocuklar eğer bir durumda bir olasılık yani bir seçimde benden olma olasılıkları birbirine eşit diyorsa yapmam gereken şey şu, demek ki bunlar eşit sayıdadır. Hocam ne demek istiyorsunuz? Yani örnek veriyorum, torbada üç tane beyaz, ee, bir de üç tane de kırmızı renkte şeyim olsa, topum olsa, beyaz beyaz beyaz, kırmızı kırmızı kırmızı.
Bunların arkadaşlar seçilme olasılıkları, yani rastgele seçilen bir topun kırmızı veya beyaz olma olasılıkları birbirlerine arkadaşlar eşit olmaktadır. Yani eğer bana birbirine eşit derse benim bu iki ifadeyi birbirine eşitlemem gerekir. Tamam mı? Harika. O zaman yapmam gereken şey şu. dört b eksi beş ifadesi ile iki b artı yedi ifadesini birbirine eşitliyorum. Eksi beşi karşıya attığımda nedir arkadaşlar? beş artı yediden buradan on iki olur. Artı iki b'yi karşıya attığımda eksi iki b diye gider. Yani dört b'den iki b'yi çıkarttığımda iki b kalır. Her iki tarafı b'ye ikiye böldüğümde b eşittir altıdır arkadaşlar. O zaman bir, bu, bakın dikkat edin. Ben sadece B'yi buldum. Cevap altı değil ama. Torbada toplam kaç tane top olduğunu bulun diyor. Herhangi bir tanesini bulsam onu iki ile çarpsam yeter. Yani şöyle yapalım. Kırmızı mıydı? Aynen, iyi ki kırmızı. Kırmızıyı yazdığımda dört çarpı dört B eksi beş ya. Yani buraya dört çarpı altı eksi beşten altı kere dört yirmi dört eksi beşten cevabım nedir arkadaşlar? Buradan on dokuz mu gelecektir? Evet, on dokuz gelecektir. Şimdi yapmam gereken şey şu. on dokuz çarpı ikiden cevabım otuz sekiz tane top diyebilirim. Şimdi cevap bitti. Tamam, cevap otuz sekiz. Ya hocam ben beyazı da hesaplamak istiyorum. Emin olamadım. Acaba gerçekten on dokuz mu diye düşüneceksiniz. Deneyelim hadi, sizi kırmayacağım. iki çarpı b artı yediden buradan iki çarpı altı artı yediden iki çarpı altıdan on iki artı yediden buradan cevabım nedir? Dikkat edin, yine on dokuz olacaktır. Zaten bulmasam da olur muydu? Olurdu. Ya da şöyle yapabilirdim. iki B <laughs> o yolda göstereyim hemen arkadaşlar. İkinci yol diyelim şuraya. dört B eksi beş artı iki B artı yediyi topladığımda dört, iki daha altı B E artı yedi olur. Buradan da arkadaşlar altı kere altı artı yediden otuz altı artı yediden e, bir yerde işlem hatası mı yaptık? Evet. Çünkü çıkması gerekiyor. Şurası tabii ki artı yedi olmayacak arkadaşlar. Ne olacak? Bir daha yapalım. Eksi beş ile yediyi topladığımda artı iki olacaktır. otuz altı artı ikiden arkadaşlar cevabım ne olacaktır? otuz sekiz. Bakın yine elde edersem aynı şeye varacaktık zaten. Harika. Evet. Sevgili sekizinci sınıflarım. Bu senaryomuzun da sonuna geldik. Yani bu dönemi kapattık. Yani zaman çok hızlı geçiyor. L G S sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hayatta da umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayatta başarılar. Hoşça kalın.